Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle üç boyuta başlıyoruz. Ee, bugün göreceğimiz komutlar Solid Editing komutlarından dört tanesi olacak. Burada Union komutumuz var. Ee, Union demek birleştirme demek. Ee, iki nesneyi birbirine e, katacağız ve tek nesne halinde gözükecek. Daha sonrasında Subtract e, komutumuz var. Bu iki nesneyi e, ikincisinden birincisinden ikincisini çıkararak yaptığımız bir komut. E, hemen göreceğiz bundan. Daha sonrasında intersect komutumuz var. Bu kesişimleri alıyor. En sonda e, göreceğimiz şey slice. Bu da doğrama, kesmek manasına geliyor. Öncelikle sizden e, isteyeceğim şey görünümü değiştirmek. Katı cisimlerle uğraşacağımız için buradan Conceptual'ı seçiyoruz. Daha sonrasında buradan e, görünümümüz daha anlaşılabilir olması için South West'i seçiyoruz. Güneybatı. E, hemen ekranımız değişti. E, öncelikle birleştirme komutundan yola çıkalım. Aklımda piramidin üst üst kısmına bir e, küre koymak var. E, hemen şuradan iki yüze iki yüzlük bir e, piramit çiziyorum. Şekli göstereyim. Şu şekilde. Daha sonrasında bir buradan küre alıyorum. Kürenin merkezini bura belirliyorum. Ee, biraz şöyle göstereyim. Diğer eksenlerinden de. Gördüğünüz gibi bu bir cisim burada, bir cisim burada. Hatta buradan size iki boyutlu gösterimini de göstereyim. Ee, kürenin çizimi ayrı şekilde piramidin iç kısmına taşmış bir şekilde gözüküyor. Ee, şimdi biz buradan birleştirme komutumuzu kullanıyoruz. Burada direkt nesneleri seçiyorsunuz. Bu birkaç tane de olabilir. Daha fazla da olabilir. Seçtikten sonra Enter'a basıyorsunuz ve tek cisim olarak gözüküyor. Şimdi bunun e, iki boyutunda, e, daha doğrusu üç D wireframe'ine baktığımız zaman gördüğünüz gibi kürenin alt kısmında taşan hiçbir yer yok. Tamamen nesneyi birbirine birleştirdi. Hemen Conceptual'ıma tekrar geçiyorum. Ee, buradan Southwest izometri tekrar seçelim. Daha güzel bir görüntü olsun. Daha sonrasında seçeceğimiz komut Subtract olacak. Burada mesela bir duvar düşünün. Duvarın ee, bir kısmından kapı yapmanız gerekiyor. Bir kısmını kesip kapıyı oraya koymanız gerekiyor. Biz buradan hemen bir box'ımızı alalım. Mesela bu kaça kaç olsun?
Mesela yüze beş yüzlük bir duvar olsun. Yüksekliği de iki yüz olsun. Ee, benim amacım şu iç kısımdan bir kapı geçirmek. Ama bunu nasıl yapacağız ona bakalım. Biz bunun genişliğini kaç yapmıştık? yüz yapmıştık. Hemen tekrar box'ıma geliyorum. Ee, yani yüz olsa da olur. Fark etmez. Daha uzun da olabilir. Nasılsa çıkartacağımız için. Mesela ben buraya yüz elli diyeyim. Yüksekliği de kaç olsun? Ee, daha düşük olması gerekiyor. Az önceki girdiğim sayıyı unuttum. Mesela yüz altmış beş diyelim buraya. Şimdi bunu taşımamız gerekiyor. Hemen alıyorum. Seçiyorum cismimi. Nereden nereye taşıyacağımı soruyor. Hatta bunu alt kısmından taşıyalım. Seçtim. Bakalım aynı hizadalar mı? Aynı hizadalar gördüğünüz gibi. Ee, bir taşmayı bilerek bıraktık. Çünkü seçebilmemiz lazım. Hemen buradan Subtract'ıma geliyorum. Öncelikle ana nesneyi seçiyoruz. Ee, Enter'a basıyoruz. Daha sonrasında diğer nesneyi çıkaracağımız nesneyi seçiyoruz. Gördüğünüz gibi seçtim. Enter'a bastım. E, bu şekilde e, şu duvarın içine bir kapı oluşturabiliriz. Şöyle daha düzgün gözükebilir. Diğer komutumuz ise e, kesişim komutu olacak. E, şu an tamamen hayali şeyler üzerine gidiyoruz. Bunların örneklerini ileride e, göreceğiz. E, kesişimde de mesela e, ne yapabiliriz? Hemen bir buradan koni oluşturayım. E, daha sonrasında bunu ben box'la keseyim. E, keseyim derken kesişimini alacağım. E, hemen göreceğiz. Bunu hemen taşıyalım.
Ee, şu an daha iyi anlaşılabilmesi için iki boyuta geçiyorum. Gördüğünüz gibi sadece şu iç kısım kalacak. Şurada bir yamuk oluşacak. Ama e, çember yukarıdan bakıldığım zaman çembersel bir şey var. Hatta bunu biraz daha taşısak daha iyi olur. Şurada bir dışta kalan kısım var. Hemen geliyorum. Objemi seçiyorum. Bir tık böyle taşıdık. Ee, hemen buradan tekrar Conceptual'ıma geliyorum. Kesişimi alacağım için iki nesneyi de aynı anda seçeceğim. Gördüğünüz gibi bu şekilde e, bir cisim oluştu. Tamamen kesişimlerini aldığımız bir cisim. Ee, son olarak slice'ımız var. Slice doğru, istediğiniz gibi doğruyor. Bunu da e, box'la göstereyim. Mesela ben bunu çaprazdan kesmek istiyorum. Ee, hemen slice komutuna geliyorum. Buradan gördüğünüz gibi tıkladım. Objemi seçtim. Enter'a bastım. Hemen keseceğim noktaları seçiyorum. Seçtikten sonra bana diyor ki kalacak yeri seç. Ben bura kalsın istiyorum. Tıkladım ve burayı e, bana bıraktı. E, bu şekilde Solid Editing e, komutlarından dört tanesini işlemiş bulunuyoruz. İleride örnekleri zaten çözeceğiz. E, diğer videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler.